yüz on bin kilometre karelik bir alanda her iki binadan birinin ya yıkıldığı ya da orta ve yüksek hasarlı olduğu, yüz küsür bin kilometre karelik alanda her iki bin binadan sağlam kalan birinin tekrardan inşa edileceği bir döneme gireceğiz. Bu kadar büyük bir e, yüz ölçümünde on üç buçuk milyon insanın yaşamış olduğu birçok Avrupa bölgesindeki e, ülkenin yüz ölçümünden daha yüksek bir yüz ölçümüne sahip olan bu on ilin toplam olarak imarı e, kaba hesaplamalarımla yüz kırk yüz elli milyar doları bulacaktır. Sadece yükte hafif, pahada ağır emtiaların mücbir sebepler doğrultusunda özellikle ithalat yönlü tekrardan yurda sokuş, sokuluş girişleri, buna bağlı olarak cari açıkta kuvvetli artış, sadece harap olmuş orta yüksek hasarlı binalar enkazların kaldırılmasının yıllar alacağı, toparlamanın zor olacağı, sadece Türkiye Cumhuriyeti'nin değil, gelişmiş ülkeler içerisinde de böyle bir durum olsa altından kalkamayacağını son iki videomuzda belirttik. Tabii onlar böyle bir şey olmasın diye sağlam yapılar yaptılar. Biz e, hayatın acı gerçeklerini anlatmakla yükümlüyüz. Dolayısıyla gerçekleri de kendi fikirlerimizle beyan etmek zorundayız. Şimdi herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün depremin yedinci günü, yedisi. Ee, büyük Herkese merhabalar. Bugün depremin yedinci günü, yedisi. Hayatını kaybeden tüm yurttaşlarımızın mekanı cennet olsun. Yakınlarına en kalbi duygularımla başsağlığı dileyerek videoma başlıyorum. Hayatın acımasız gerçekleri, hard kapitalizm, bedavadan para kazanma duygusu, yanlış yapılaşma, imar planlarında yeterli denetimlerin yapılmaması sonucu çok sayıda yurttaşımızı kaybettik. Sayının yüz bin ve üstüne çıkması en büyük korkum. Resmi olarak açıklanacak rakamların çok üstünde rakamlar olacak. bin dokuz yüz doksan dokuz Büyük Marmara Depremi'nin ağır yıkım etkilerinin bir ders vermediği ve imar planlarında değişikliklerle her iki senede, üç senede bir yapılan imar aflarıyla bu büyük felaketlere zemin hazırlandı. Olayın <clears throat> bu tarafı her ne kadar acı olsa da olan olmuştur. Bundan sonrasına en azından şu mecliste bekleyen imar affının artık herhalde çıkartılmayacağını düşünürsek, bundan sonra doğru politikalara geçilip ülkenin bir an evvel kalkınması ve bir daha böyle felaketlerin yaşanmaması dileğiyle videoma başlıyorum. Bizim kanalımız jeofizik kanalı değil, felsefe kanalı değil, doğaüstü olaylarla alakalı bir kanal değil. Ekonomiyle ilgili öngörülerimizi paylaşmış olduğumuz bir kanal. Dolayısıyla yüreğimiz yana yana bu depremin ekonomiye etkileri ne olacak? Efendime söyleyeyim, bunun yansımaları vatandaşlar üstünde ne gibi etkileri neden olacak? İçeride devalüasyon olur mu? Gibi başlıklarla videomuza başlayalım. Arkadaşlar, Neredeyse yüz yirmi bin kilometre kare alanlık bir bölgede gerçekleşen bu büyük yıkımın e, olası maddi yansımaları kesinlikle çok ağır olacaktır. Şahsi düşüncem yüz kırk yüz elli milyar dolar gibi bir kayba neden olacak. Sadece enkazların tamamının kaldırılmasının yıllar alacağı, sadece bu depremden dolayı yaşanan maddi kaybın yüz milyar dolar ve üstünde olduğu, bunun içerisine yükte hafif, pahada ağır olan emtiaları dahil ederek konuşuyorum. Böyle bir yıkımın altından mevcut dünya düzeninde başta Amerika Birleşik Devletleri dahil bu kadar büyük bir alanda başarılı olacağını, eğer o bölgelerde böyle bir şey yaşanmış olsa ben altından kalkacağını ihtimal vermiyorum. Bu hem siyaset üstü hem de devletler üstü bir durumdur. Dolayısıyla ülkenin yeniden yapılanma sürecinde oluşacak maddi kaybın üç yüz milyar dolar civarında bir cari açığa neden olacağını, bu enkazın tamamının kaldırılmasının yıllar süreci, kentsel dönüşüme başlanması buna bağlı olarak yirmi yılı aşacak sürece e, tekabül edecek. E, inşaat yapımları tabii doğru projeler olacak. E, üç kat ruhsatlı yere sekiz kat imar verilmeyecek. Şehirler daha dağlık alanlara kaydırılacak. Yıkım bölgelerinde de e, tarıma açılması ihtimalini kuvvetli görüyorum. Bu dediğim gibi siyaset üstü, devletler üstü bir durum. Çok büyük bir felaket. E, hataları, yanlışları tekrar etmenin bir anlamı, ifadesi, kıymet harbiyesi artık kalmadı. Gerçeklere odaklanmalıyız. En azından an itibariyle en kötüsü ne olabilir? Ülkenin ekonomik anlamda refahını büyük ölçüde törpüleyecek, orası kesin. Halihazırda yaşanan Ekonomik olarak halkın alım gücündeki kuvvetli düşüşün, enflasyon altında ezilmenin de bir kıymeti harbiyesi kalmamıştır. Beni yakından tanıyan bütün arkadaşlarım bilir ki ben sıkı para politikalarını her zaman destekleyen, önüne gelene kredi verilen bir süreçte bunun tüm mal ve hizmet gruplarında kuvvetli fiyat artışlarına neden olacağını, kur sabit de bırakılsa aşırı parasal genişlemeden dolayı kuvvetli fiyat artışlarıyla karşılaşacağımızı, bir litre ayçiçek yağının yirmi lirayken iki yüz lira olacağını söylemiş bir arkadaşınız olarak, başta temel gıda olmak üzere kuvvetli fiyat artışları, buna bağlı olarak alım gücünde kayıplar. Fakat her şeye rağmen artık bu depremden sonra çıkartılması gereken en büyük ders, salgın hastalık döneminde ekranlardan devletin İBAN paylaşması yerine hiçbir ayrım gözetilmeksizin başta deprem bölgeleri olmak üzere tüm yurt genelinde yurttaşların cebine para koyulmasını öneriyorum. Hali hazırda bu yıkımın ciddi anlamda finansal bir krize neden olacağı aşikar. Mevcut şartlarda e, hiperenflasyon dönemindeyiz. Bu deprem olmasaydı da ekonomik bir felaket yaşayacaktık. Daha kötüsü ne olabilirdi? İşte bu olabilirdi. Dolayısıyla iş gücü kaybı, büyük şirketlerdeki kayıplar, gıda tarafında e, Çukurova başta Türkiye'nin gelişmiş batı bölgelerini besleyen bu bölgelerin eskisi gibi üretim yapamayacaklarını da hesaba katarsak gıda tarafında ciddi sıkıntılar olacağı, yaşanacağı zaten aşikar. Bunun için bir teorisyen veya uzman olmaya da gerek yok. Toplumun alım gücünü düzeltmek, tüm yurttaşlara sorgusuz sualsiz para yardımı yapılması ve enflasyonun normal hali hazır sistemde <laughs> dikkate alınmamasının en azından böyle bir dönemde yurttaşlara faydalı olacağına inanıyorum. Buna bağlı oluşacak maddi kayıpların, alım gücünün çok daha kuvvetli bir şekilde erimesi ki gıda fiyatları tarafında yüzde yirminin üstünde aylık enflasyon rakamları beklemekteyim.
Ee, bu depremin konut fiyatları üstünde etkileri ne olacaktır dersek arkadaşlar, biz bu depremden önce stagflasyona zaten düşmüştük. Seçimlere üç ay, üç buçuk aylık bir süreç kaldığını, fakat iç piyasada derin durgunluklar yaşanacağını biz aylar önce söylemiştik. Depremden hemen önceki süreçte zaten iç piyasada yaprak kıpırdamadığını hepimiz biliyoruz. Ee, iki bin on dokuz yılındaki yapılan aşırı parasal genişlemenin yıkım sonuçlarını zaten yaşadık. Fakat artık parasal daralmaya geçmek bir anlam ifade etmeyecek. Mevcutta hali hazırda yapılmış olan tüm parasal genişlemelerin ultra yüksek boyutlarda sorgusuz sualsiz başta deprem bölgeleri olmak üzere yurt genelinde bütün yurttaşlara sorgusuz sualsiz para yardımı yapılması, insanların alım gücünün belli oranda tutulması, enflasyonun yıkıcı etkilerinin göz ardı edilmesi. Bunlar yapılmadığı takdirde toplumda huzursuzluk, alım gücündeki erime hızının artması, E Y T e, maaşlarının beklenmemesi, öyle bir hesap olabilir. Emeklilikte yaşı takılanlar işte emekli edildiler. Aylardır bekliyorlar. E, emeklilikte yaşı takılanların Mart ayında maaşlarının ödeneceğine de ihtimal veriyorum. Lakin emeklilikte yaşa takılan insanların emekli edilmesinin ekonomik aktiviteye pozitif bir katkısı olmayacaktır. Enflasyon üstünde negatif etkileri de olacaktır. Bir defaya, belki de daha fazla defaya e, mahsus, sorgusuz sualsiz tüm yurttaşların, asgari ücret statüsünde görünen yurttaşların ciddi olarak ceplerine devletimizin para koyması. <coughs> Özür dilerim. Buna bağlı olarak borcu her ne kadar yüksek de olsa küçük orta ölçekli şirketlerin krediyle döndüğünü hepimiz biliyoruz. Bunların rotatif tarafta zaten sıkıntılar yaşayacağını seçimden sonra bahsetmiştik. Artık seçimler de ertelenir. Fakat bu şirketlerin ayakta kalması da çok önemli. Bu anlamda borçlu dahi olsa bu şirketleri parasal anlamda desteklemek, uzun vadeli krediler vermek ekonomide e, durgunluğu önlemez. Lakin insan, insanların sosyal, sosyal olarak gerginliklerini hafifletir. Bugüne kadar yapılan hatalar, anlatmış olduğumuz, bahsetmiş olduğumuz parasal genişlemelerin, Türk lirasının itibar kaybının ağır sonuçları olacağını hep söyledik. Ama artık iş işten geçti. Eğer bugün parasal daralmaya gidilecekse, eğer bugün enkaz altında kalan canlarımızın, yurttaşlarımızın Öyle bir şey insan banka borçlarını ödeyemez. Bunların kayıplarının bankalar üstündeki negatif etkileri tüm özel bankalar başta bankaların tüketici tarafında kredileri sınırlandırması zarar karşılamak adına faiz oranlarını yükseltmesi daha büyük sıkıntılara neden olacaktır. Dolayısıyla olayın insani ve sosyolojik tarafındayım. Doğru para politikalarının ne olduğunu iki yıldır anlatıyoruz. Ama bu özel bir durum. Bu özel durumda böyle bir yıkımda toplumun her kesiminin başta asgari ücret tarafında olmak üzere çalışan, çalışmayan tüm yurttaşlarımızın gelişmiş batıda e, örnekleri var. En son salgın hastalık döneminde e, helikopter tipi para dağıtım yapmışlardı. Biz o zaman ekranlardan İBAN görmüştük. Bizden destek istenmişti. Bu çok büyük bir talihsizlikti. Onun da temel sebebi aşırı parasal genişleme, döviz rezervlerinin kuru tutmak için satılması vesaire. Şimdi kurda stabilliği sağlamak için Merkez Bankası ve bağlı kurumlarca kuvvetli döviz satışları ve kuru on sekizli seviyelerde tutma girişimlerinde sonuçsuz kaldığını herkes görmekte. Böyle bir durumda bu kadar cari açık varken Merkez Bankası rezervleri eksi altmış milyar dolar civarındayken aynı salgın hastalık döneminin başlangıcında yapıldığı gibi vatandaşlara yardımdan ziyade vatandaşları eve kapatmak ve ekrandan İBAN göndermek yerine devletin zor durumda kalan vatandaşlarına, ki önümüzdeki birkaç ay içerisinde ne dediğim çok iyi anlaşılacak. Dolayısıyla sorgusuz sualsiz para yardımı yapmasının elzem olduğunu, bu yapılmazsa toplumda sosyoekonomik olarak ciddi dengesizlikler olacağını öngörmekteyim. Bu sebeplerdendir ki ekonomide sıkı para politikası bir anlam ifade etmez. Asıl böyle dönemlerde devlet devletliğini göstermek zorunda. Sonrasında doğru para politikalarına geçilmeli. Bu zor dönem el birliğiyle atlatılmalı diyorum. Beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.